Dayıcığım. Prensesim iyi misin sen? Ha? İyi misin sen? Ne oldu aşkım?
Anneannemle kızımı aramadılar değil mi?
Yok bir tanem, sadece beni aradılar. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Anlat prensesim, ne oldu?
Elif.
Senin ne işin var burada?
Ben çağırdım, anlattılar mı ne olduğunu?
Biraz. Ama ben senden de duymak isterim Elif'ciğim. Ne oldu?
Şimdi öğretmen derste annemin babamızın ne iş yaptığını sordu. Ben de dayım için söyledim. Öğretmen annenle baban dedi. Ben de onlar cennetteler dedim. Cennette ne iş yaptıklarını bilmiyorum dedim. Sonra teneffüste bir çocuk benimle dalga geçti. Cennette iş yapılmaz. Ölmüş senin annenle baban dedi. Ben de üzüldüm. İttim onu.
Anladım. Anladım dayıcığım, tamam.
Ay beni okuldan atacaklar galiba.
Yok dayıcığım. Atarlar mı seni okuldan, merak etme. Asla olmaz öyle bir şey. Korkma sen. Tamam mı?
Elif'in dayısısınız sanırım.
Evet. Bora doğru söz mü?
Buyurun Bora Bey, içeride görüşelim.
Tabii. Görüşelim, buyurun.
Prenses, şimdi biz gidelim içeriye konuşalım. Sen burada bizi bekle, tamam mı? Sakın korkma. Kimse seni okuldan atamaz. İzin vermem. Sana söz veriyorum, tamam? Ay bebeğim benim.
Arkadaşlarıyla oynarken biraz sert etmiş. Çocuklar da yere düşmüş. Çok zor sakinleştirdik onları da. Tabii siz olabilir diyeceksiniz ama okulun ilk günü böyle bir konuyla karşı karşıya kalınca uyarmak istedim sizi.
Anladım. Öneriniz nedir?
Çocuklara tutarlı bir şekilde davranmak çok önemli. Bir ceza vermeyi düşünüyoruz.
Siz şimdi bu durumdaki bir çocuğa ceza mı vereceksiniz bir de?
Küçük hanım Elif'in nesi oluyor?
Annesiyim. Farz edin ki annesiyim. Heh, ne yapacaksınız? Ceza mı vereceksiniz?
Hanımefendi, biz bütün öğrencilere karşı eşit mesafede davranmakla yükümlüyüz.
O zaman 6 yaşında bir kız çocuğunun dışarıda korkarak beklemesini bana bir açıklayın. Açıklayın bana bir. Hani diğerlerini sakinleştirmek için uğraşmışsınız ya. Bizim kıza ne yaptınız? Dinliyorum sizi. Buyurun, buyurun.
Ada.
Sen karışma Bora. Üstelik durumu bu kadar özel olan bir çocuk için. Ne yaptınız?
Özel durum mu?
Müdür bey, Elif annesini ve babasını kaybetti.
Ama kayıt sırasında böyle bilgi verilmedi bize. Yani ben bilseydim.
Dayıcığım. Dayıcığım bir tanem. Oh.
Çok kızmışlar bana.
Yok dayıcığım, olur mu öyle şey? Kızmadılar tabii ki. Biz sadece bir şeyler konuştuk. Bir de bizim birkaç problemi çözmemiz lazım da onları hallettik.
Evet, bir şey yok. Hallettik, konuştuk, hallettik.
Ama dayıcığım, bak bir daha arkadaşlarını itmek yok, tamam mı?
Onlar bir daha benimle arkadaş olmazlar ki.
<laughs> Dayıcığım, senin gibi bir prensesle arkadaş olmak için sıraya girerler onlar, merak etme.
Şimdi siz birkaç gün geçer, birbirinizden özür dilersiniz, sonra konuşursunuz, barışırsınız. Her şey unutulur.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Tek başıma çok sıkılırdım zaten burada.
Tek başına değilsin dayıcığım. Bak, en ufak bir problem olduğunda, en ufak bir sorun olduğunda biz uçarak yanına gelmiyor muyuz senin? Geliyoruz.
Uçan kahramanlarım benim.
O zaman uçan kahramanların seni bir uçursun bakalım. Gel, 1, 2, 3, hoppa! <laughs>
Biliyor musun? Aslında bayağı sevmiştim okulu.
Bak, bak, bak laflara bak. Seveceksin tabii cimcime. Hadi bir daha. 1, 2, 3, hop, hoppa!
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.